Bilgin Kedi ile Bilimin Tarihi. Merhaba sevgili çocuklar. Ben Bilgin Kedi Mumi. Bugün çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Bilimin tarihi boyunca yapılan inanılmaz keşiflere göz atacağız. Peki bilim nedir, nasıl gelişti? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bilim dolu bir maceraya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bölüm 1. Bilimin doğuşu. Bilim, insanların doğayı anlamaya başladığı zamanlarda doğdu. Çok ama çok eski zamanlarda insanlar yıldızlara bakarak gökyüzündeki hareketleri anlamaya çalıştı. İlk bilim insanları olan antik Yunanlılar dünyayı ve evreni keşfetmeye başladılar. Aristo, Hipokrat ve Arşimet gibi düşünürler bu dönemin en önemli bilim insanlarıydı. Bu dönemde matematik, astronomi ve tıp gibi alanlarda önemli adımlar atıldı. İnsanlar artık çevrelerindeki dünyayı anlamak için sistemli düşünmeye başlamıştı. Bölüm 2. Orta Çağ'da bilim. Orta Çağ'da bilim dünyasında büyük değişiklikler oldu. Bilim, özellikle İslam dünyasında altın çağını yaşadı. İbn Sina, İbn Heysem gibi bilim insanları tıp, astronomi ve matematik alanlarında büyük eserler verdiler. Bu bilim insanları doğayı ve insan vücudunu anlamak için önemli çalışmalar yaptılar. Onların keşifleri sonraki yüzyıllarda Avrupa'da bilimin yeniden canlanmasına yol açtı. Bölüm 3. Rönesans ve Aydınlanma Dönemi. Sonra Rönesans geldi. Avrupa'da sanat, edebiyat ve bilim yeniden doğdu. Leonardo da Vinci, Michelangelo gibi sanatçılar aynı zamanda bilimle de ilgilendiler. Galileo Galilei ise teleskopu geliştirerek gökyüzünü daha yakından incelemeye başladı. Bilim bu dönemde büyük bir sıçrama yaptı. İnsanlar artık dünyayı, evreni ve insan bedenini daha iyi anlamaya başlamıştı. Bu da modern bilimin temellerini attı. Bölüm 4. Sanayi Devrimi ve Modern Bilim. 18. ve 19. yüzyıllarda sanayi devrimi başladı. Buhar makineleri, elektrik ve telgraf gibi teknolojiler hayatımıza girdi. Charles Darwin evrim teorisini ortaya attı. Isaac Newton ise yerçekimi kanunlarını keşfetti. Bu dönemdeki bilimsel gelişmeler sanayiyi ve teknolojiyi hızla ileriye taşıdı. İnsanlar artık doğayı kontrol etmeye ve yaşamı kolaylaştırmaya başladılar. Bölüm 5. 20. Yüzyıl ve günümüz bilimi.
20. yüzyıl bilimde inanılmaz keşiflerin yapıldığı bir dönemdi. Albert Einstein görecelik teorisini ortaya attı. Marie Curie radyoaktiviteyi keşfetti. Ayrıca uzaya çıkmayı başardık ve DNA'nın yapısını öğrendik. Bugün ise bilim teknolojinin de yardımıyla daha da ilerliyor. Bilgisayarlar, internet, yapay zeka hepsi bilimin hediyeleri. Kim bilir, belki bir gün siz de bilim insanı olur ve büyük keşifler yaparsınız. Peki siz en çok hangi bilimsel keşfi merak ediyorsunuz? Belki bir deney yapabilir ya da bir bilim insanının hikayesini araştırabilirsiniz. Bilimin kapıları size sonuna kadar açık. Bugün bilim tarihinin en önemli anlarına şahit olduk. Bilim, bizi bugünkü dünyamıza getiren en büyük güçlerden biri. Her birimiz bilimin ışığında daha iyi bir dünya için çalışabiliriz. Görüşmek üzere çocuklar. Unutmayın, bilimle her gün yeni bir şey öğrenmek mümkündür.